Trendleri bu hafta Boğaz'ın karşısında konumlanan Nar Kafe'den açıyoruz. Tasarımın Adresi programımızda BNC'nin özel koleksiyonlarından showroom konseptine, kafe ofis zincirlerinden sanatın çizimle buluştuğu her noktayı sizlerle buluşturacağız. Başlıyoruz. Sosyal ofis mekanları düşünülerek kafe ofis mantığıyla kurulan Urban Station. Yüklü ofis harcamalarının olmadığı bu mekanda Urban Station kurucuları sizin için her şeyi düşünmüş. Sistem bir ofiste ihtiyaç duyabileceğiniz bütün hizmetleri esnek çalışma saatlerinde size sunuyor. Gelişen teknolojiyle birlikte hayata geçirilen bu projeyi sizin için konuştuk. Çalışma ortamlarına farklı bir soluk getiren Urban Station. Amaç kalıplaşmış ofis mantığından sıyrılarak daha sosyal çalışma alanlarını oluşturmak ve çalışmayı zevkli bir hale getirmek.
Kurucu ortaklardan olan Boğaziçi'li bir arkadaşımızın ihtiyacı neticesinde yine Boğaziçi'li bir grup arkadaşın başlattığı bir girişim oldu Urban Station Türkiye'de. Bu arkadaşımızın, Çiğdem Hanım'ın aslında mobil çalışma ihtiyacı, bir şirket için yurt dışında çalışırken, kafelerde, lobilerde çalışmaya çalışırken benim için aslında uygun bir yer yok mu bunun için diye arayışı neticesinde şekillenen bir süreç oldu.
Tasarım konusunda renkli, canlı ve enerjik çalışma ortamının sağlandığı mekanda çoğu şey bu ortamı arayanlar için özel seçilmiş.
Urban Station çalışma ortamı fikriyle ilk karşılaştığımda aslında çok heyecanlandım. Çünkü Türkiye'de ilk yapılan bir konseptti. O yüzden de dünyadaki örneklerini araştırdım. Çok da fazla yapılan bir örnek yoktu ama yine de çeşitli ülkelerde buna benzer çalışmalar yapılmıştı. Sonra baktığımda büyük şirketlere daha çok çalışanların eğlenceli, renkli çalışma ortamlarından zevk aldıklarını fark ettim. Bu bağlamda Urban Station'ı tasarlarken bana yardımcı oldu araştırmalarım ve renkli, canlı, enerjik bir çalışma ortamı tasarlamaya çalıştım.
Aslına bakarsanız mobil çalışma trendi ilerleyen teknolojiyle birlikte oldukça hızla yükselen bir trend. İnsanlar artık bu mobil cihazlar sağ olsun çok daha mobil bir şekilde çalışabiliyorlar. Bu konuda yapılan araştırmalar hatta 2015 yılında mobil çalışan iş gücünün yaklaşık toplam iş gücünün 1/3'üne tekabül edeceğini gösteriyor. Bu anlamda tabii ki insanlar artık araçta giderken telefonlarından veya başka bir şekilde yoldayken tabletlerinden mesajlarını, e-maillerini gönderebiliyorlar ama en nihayetinde aslında oturabilecekleri bir alana ihtiyaçları, fiziksel bir alana ihtiyaçları oluyor. Bu noktada devreye giriyoruz. Birçok noktada insanların belki ziyaretleri arasındaki, belki işte görüşmeleri arasındaki, belki de bizzat görüşmelerini yapacakları alan olarak onlara hizmet veriyoruz. Mobil çalışma gittikçe artan ve yükselen bir trend bu konuda.
Sistem size kahvenizi yudumlarken sosyal, canlı, bir o kadar da sakin bu ortamda ofiste bulabileceğiniz tüm hizmetlere esnek çalışma saatlerinde erişme imkanı sunuyor.
Bizim mekanlarımız aslında düz ayak giriş diyebileceğimiz, kafe rahatlığında ulaşabileceğiniz, erişebileceğiniz alanlar. Ancak içeride de bir ofisle ilgili olan bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz alanlar ve aynı zamanda cihazlar mevcut. Bizim mekanımızda en temel özelliklerden biri aslında bakarsanız herhangi bir üyeliğe ihtiyacınız yok. Bizim için herkes aslında bir müşteri. Gayet rahat içeri girebilir. Ondan sonra resepsiyonumuzda check-in'inizi yaptıktan sonra istediğiniz bir bireysel masada, grup masasında, sofa grubunda veya bir toplantı odasında oturabilir, çalışmanıza başlayabilirsiniz. Ondan sonra temel olarak aslında sizin için içeride zaman atmaya başlıyor. Bu esnada hızlı internet, kafe break köşemizden kahve, çay, bitki çayları, ufak tefek atıştırmalıklar gibi basit ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ve birçok aslında diğer kafelerde bulamadığınız print, fax, scan, kargo, kurye gibi ekstra hizmetleri de faydalanabilirsiniz. Çıktığınızda ise çıkarken içeride geçirdiğiniz zaman ve yaptığınız ekstra tüketimleri ödersiniz. Sistemimiz bu şekilde işliyor. Bu anlamda aynı zamanda bir üyelik gerektirmemesi noktasında çok kolay ulaşılabilir konumda.
I got a nice cool tall boy tasting just right. A moonlit slow kiss lasting all night. Sipping something strong till we laugh or we fight. So throw up your hands if you like what I like. Throw up your hands if you like what I like.
Mekan tasarımında kurum rengi olan sarı çoğu yerde kullanılmış.
Aslında birazcık da kurumsal rengi olan sarı rengi üzerinden hareket ettik. Çoğu tasarımımızda bu rengi vurguladık. Aydınlatmalarımızda olsun, diğer logolarda. Fakat canlılık katmak açısından kırmızımız da çok belirgin. Telefon kulübesi tasarımımız var. Yeniden yapılan dekonstrüktif alanlarda. O yüzden betonlar, griler, doğal malzemeler, ahşaplar çok ağırlıklı yer almakta. Ama ana temamız ve içinde bulunduğumuz hani ortamlardaki ana hedefimiz enerjik renkler, canlı renkler.
Çoğu firma ofis kiralamak yerine Urban Station'da toplantı yerlerini kiralayarak program düzenliyor.
İlk başta biz başladığımızda yepyeni bir konsept olarak, sizin de belirttiğiniz gibi bir ofis kafe konsepti olarak başladığımızda yoğunluklu olarak aslında bizim toplantı odalarımızı kullanmaya başladılar. Çünkü çok daha aslında konvansiyonel bir üründü. Herkesin tanıdığı, bildiği ve satın alabildiği bir üründü. Bunları kullanırken firmalar, ki şu an yani bu 2 yıl içerisinde anlaşmalı olarak çalıştığımız firma sayısı şu an 230'u geçti. Bu alanları kullanırken aslında diğer açık alanlarımızı da tanımaya başladılar. Ve böyle bir konseptin varlığından haberdar oldukça bununla da ilgilenmeye başladılar. Bununla birlikte yine hem GSM tarafında hem bankacılık tarafında yaptığımız işbirlikleriyle birlikte çok daha geniş kitlelere bunu duyurma fırsatımız ve bunları faydalandırma fırsatımız oldu. Bu anlamda aslında biz aldığımız bazı feedbacklerle hem böyle seviniyoruz hem bazılarıyla duygulanıyoruz da.
Mekanın tasarımındaki özel detaylar ise ilgi çekiyor.
İnsanlar çeşitli yerlerde çalışıyorlar. Fakat bizim Urban Station'ın içine girdiklerinde daha keyifli bir ortamda çalışmalarını istediğimiz için çok çeşitli farklı alanlar tasarladık. Buna özgü bir açık alanımız var girdiğinizde. Onun dışında toplantı alanlarımız var. Ayrıca iki kişilik mesela çalışmak istiyorsanız bizim tasarladığımız gondol, yani teleferik gondolumuz var. Burada karşılıklı birkaç kişi çalışabilirsiniz. Telefonla konuşmak istiyorsanız ya da özel bir konuşma yapacaksanız telefon kulübesi tasarımımız var. Burada da hani bireysel bir görüşmenizi yapabilirsiniz. Aslında çok farklı alanlar yaratıp insanları istedikleri alanda çalışmaları için bir şekilde tasarımımızla yönlendirdiğimizi düşünüyorum.
Kurgulayacağımız mekanın büyüklüğüyle ilgiliydi ilk önce. Mekan ortaya çıktıktan sonra o mekanla ilgili neler yapabileceğimize bakıyoruz. Yani mekanın metrekaresi, bize ne kadar alan sağlayabileceği, gün ışığını alıp almadığı gibi faktörler bizim tasarım sürecimizi etkiliyor. Bir de bize gelen brief'e göre kaç kişi burada çalışacak, ne kadar toplantı odası isteniyor. Buna göre de bizim tasarım sürecimiz şekilleniyor.